Herkese merhaba. Bugün Türk Edebiyatı'nın en sarsıcı, en unutulmaz romanlarından birine dalıyoruz. Kuyucaklı Yusuf. Sabahattin Ali'nin bu başyapıtı neden bu kadar önemli, neden bugün bile bizi bu kadar etkiliyor? Gelin hep birlikte bakalım. Roman işte bu cümleyle açılıyor. Başka hiçbir şey yok. Ne bir giriş, ne bir hazırlık. Sabahattin Ali sizi alıp daha ilk saniyeden o acımasız, o soğuk şiddetin tam ortasına bırakıyor. Ve bu cümle aslında romanın bütün karanlık atmosferini tek başına özetliyor. Peki bu vahşetin ortasında ne buluyoruz? İşte tam da bu noktada kahramanımız Yusuf'la tanışıyoruz ve onun karakterinin nasıl yoğrulduğuna ilk kez şahit oluyoruz. Düşünsenize, yetkililer olay yerine geliyor ve dokuz yaşında bir çocuğu anne babasının cansız bedenlerinin başında öylece sakince beklerken buluyor. İnanılmaz bir sahne değil mi? Ama bizi asıl çarpan şey Yusuf'un tepkisi. Korku yok, ağlama yok. Bu bir hissizlik değil ama. Hayır. Bu onun bütün hayatı boyunca taşıyacağı o inanılmaz metanetin, o sarsılmaz duruşun ilk işareti. Normalde bir çocuk ne yapar böyle bir durumda? Korkar, ağlar, şoka girer. Ama Yusuf, o sessiz, gözlemci ve hatta gururlu. Yetkililere, "Anamla babam nesinden korkayım ki?" dediği o an var ya, işte o an anlıyorsunuz ki karşınızdaki sıradan bir çocuk değil. O, acısını bile içine atan, kimseye zayıflık göstermeyen bir yabancı aslında. Ve sonra Yusuf'un hayatı tamamen değişiyor. Onu evlat edinen kaymakamla birlikte doğduğu o vahşi, kuralsız dünyadan ayrılıp bir taşra kasabasının karmaşık, entrikalarla dolu ve baştan aşağı yozlaşmış düzenine giriyor. İşte asıl savaş da tam burada başlıyor. Peki kime karşı bu savaş? Karşımızda eşraf diye bir kavram var. Kim bunlar? Kasabanın kaymağını yiyenler. Zengin toprak sahipleri, fabrikatörler, onlara göz yuman memurlar. Kısacası paranın ve gücün sahibi olan yerel elit. Bunlar sadece kötü insanlar değil, hayır. Onlar adaletsizliğin, sistemin ta kendisi. Yusuf'un sessiz isyanı da işte bu çürümüş düzene karşı. Ve işte her şeyin koptuğu o an, bayram yeri olayı. Zengin fabrikatörün şımarık oğlu Şakir, Yusuf'un üvey kardeşi Muazzez'i herkesin içinde taciz ediyor. Sarhoş bir şekilde başındaki Yemeni'yi kızın salıncağına atıyor. Bu basit bir saygısızlık değil, bu bir güç gösterisi. Ben her şeyi yaparım demek. Ve Yusuf ne yapıyor? Hiç düşünmeden gidip tek bir yumrukla Şakir'i yere seriyor. İşte bu yumruk bir kavgadan çok daha fazlası. Bu, bütün o ayrıcalıklı, yozlaşmış sisteme karşı atılmış bir ilk yumruk, bir savaş ilanı. O andan sonra Yusuf sadece annesiz babasız bir çocuk değil. O artık kasabayı yöneten o güçlü zümrenin, o eşrafın düşmanı.
Şimdi bir duralım ve düşünelim. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yazılmış, taşrada geçen bir roman neden bu kadar büyük bir olay oldu? Neden bu kadar devrimci kabul edildi? Bunu anlamak için o dönemin edebiyatına bir bakmamız lazım. O zamana kadar yazılan Türk romanlarının ezici çoğunluğu nerede geçiyordu? İstanbul'da. Konular neydi? Genellikle Doğu-Batı çatışması gibi daha entelektüel, daha soyut meseleler. Anadolu'nun o sert, o çıplak gerçeği ise pek de edebiyatın konusu değildi. İşte Kuyucaklı Yusuf tam da bunu yaptı. Kamerayı İstanbul'dan alıp Anadolu'nun tozlu, unutulmuş bir kasabasına çevirdi ve bize daha önce görmezden gelinen bir hayatı anlattı. Ve tabii yazarın kendisi Sabahattin Ali, onun hayatına baktığımızda da aslında romanıyla ne kadar iç içe geçtiğini görüyoruz. Sosyalist görüşleri yüzünden sürekli baskı görmüş, hapis yatmış ve en sonunda Türkiye'den kaçmaya çalışırken trajik bir şekilde öldürülmüş bir aydın. Tıpkı yarattığı karakter Yusuf gibi o da hayatı boyunca adaletsiz bir sistemle mücadele etti. Sabahattin Ali'nin şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Sanat bir nevi propagandadır diyor. Yani ona göre sanat sadece güzel sözler söylemek değildir. Sanatın bir görevi vardır. İnsanı insana anlatmak, toplumdaki yanlışları göstermek ve adalet için bir ses olmak. Peki bunca yıl sonra bile Kuyucaklı Yusuf'u okuduğumuzda neden hala aynı şekilde etkileniyoruz? Bu romanın içindeki o kalıcı güç nereden geliyor? Gelin biraz da buna odaklanalım. Bunun sırrı romanın eleştirel gerçekçilik akımının en muazzam örneklerinden biri olmasında yatıyor. Ne demek bu? Yani roman sadece olanı biteni anlatmakla kalmıyor. Bakın, kasabada bunlar oluyor demiyor. Olan bitenin arkasındaki sosyal, ekonomik, politik sebepleri de sorguluyor. Bir nevi toplumun röntgenini çekiyor ve o çürümüş sistemi bize bütün çıplaklığıyla gösteriyor. Bakın, romandaki temel meselelere bir göz atalım. Adaletsizlik, güçlü olanın, eşrafın her zaman haklı çıktığı, yoksulların ise kolayca harcandığı bir düzen. Yabancılaşma, Yusuf'un acısını kimseyle paylaşamaması, o kalabalık kasabada yapayalnız kalması. Ve iktidar, para ve statünün insanları nasıl yozlaştırdığı, nasıl bir kontrol aracına dönüştüğü. Bu temalar size de tanıdık gelmiyor mu? İşte bu yüzden Yusuf'un hikayesi aslında hepimizin hikayesi. Ve bu çürümüş sistemin en acı kurbanlarından biri de Muazzez. Yusuf'un o korumak için canını dişine taktığı masum üvey kardeşi. Sistem onu yavaş yavaş ele geçiriyor, kirletiyor ve sonunda yutuyor. Bu bize şunu gösteriyor. Bu adaletsiz düzen sadece bedenleri değil, en çok da ruhları eziyor, umutları yok ediyor. Ve geliyoruz sona, romanın o unutulmaz, o sarsıcı finaline, Yusuf'un bize ve dünyaya bıraktığı o büyük soruya. Eleştirmen Ahmet Oktay'ın dediği gibi, roman bittiğinde içimizde şöyle bir his kalıyor. Sanki başka bir Kuyucaklı Yusuf yine matemini tek başına yüklenip yeni bir hayata doğru yürüyecekmiş gibi. Yani bu bir son değil, sanki bir döngünün tekrarı.
Çünkü roman bize mutlu bir son vaat etmiyor, hiçbir şekilde. Yaşanan onca acıdan, onca kavgadan sonra Yusuf her şeyi arkasında bırakıp tek başına yola düşüyor. Ama gittiği dünya nasıl bir dünya? Değişmemiş ve doyuma ulaşılmayacak bir dünya. Yani sistem kazanıyor. Yusuf hayatta kalıyor ama düzen olduğu gibi devam ediyor. Bu yüzden Yusuf'un o son yürüyüşü bir zafer değil, sistemden umutsuzca bir kaçış aslında.
Ve Sabahattin Ali romanı bitirirken o devasa soruyu bizim kucağımıza bırakıyor. Neredeyse yüz yıl sonra bugün başka bir Yusuf'un içine doğacağı, içine yürüyeceği dünya o zamankinden gerçekten çok mu farklı? İşte bu soru, adaletsizlik ve onur mücadelesi üzerine sorduğu bu bitmeyen soru, Kuyucaklı Yusuf'u ölümsüz kılan şeyin ta kendisi.